Falan.
Sosyoloji ilim midir?
Ben el alemin ilmine laf etmek istemem. Ben sosyoloji bir hayli okudum.
Ha.
İnsana belirli bir nosyon kazandırıyor. Ama tabii şunu kesinlikle söylerim. Gözlem olmadan, gözlem olmadan, gezi yapılmadan, tarih okumadan, coğrafya bilmeden içtimai ilim olmaz. Bu çok açık. Çok açık. Maalesef Avrupa'da o sosyoloji denen hani Durkheim'lerin, Weber'lerin falan, Pareto'ların, Moska'ların falan yetiştiği büyük dalda insanlar tarih bilirdi, hukuk bilirdi, coğrafya bilirdi her şeyden evvel, dil bilirdi falan.
Bizde?
Bu Amerika'da öyle bir şey yok. Bizde de yok yani şimdi bunu söylesem kızarlar. Şartları vardır. Yani bu tip ilimlerin aslında çok rafine bir bilgi
Yok, geçen gün bir dostumuzla konuşuyorduk da sana unuttum şey yapmayı.